Dur kız! Sana dur dedim!
Çekil yolumdan! Artık aramızda her şey bitti.
Bitemez, gebertirim seni!
Sıkıydı, mektuplarımı geri ver.
Senin erkeğin benim!
Aman ne erkek! Yesinler seni, anasının sözünden çıkmayan sünepe!
Kız benimle doğru konuş, yakında kocan olacağım!
Yutmam artık yalanlarını. Ben kararımı verdim, Abdi ile evleneceğim.
Ne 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 ne? O çöpçüyle mi? Lan sende hiç gurur yok mu? Geberteceğim seni!
Ağır ol lan! Ulan ulan biz öldük mü ha?
Devlet memuruna hakaret etme!
Al sana, oğlu it seni! Ablamızı!
Oh, İmdat! Ah! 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 Erkeksiniz! Teker teker gelin lan!
Hadi!
Ulan habire yiyorsun be!
He, damat olacağım, kuvvetli yemem lazım. Ulan ne olmuş bu amire?
Oh. Ay ay. Ah. Oh.
Geçmiş olsun amir bey, hasta mısın?
Üşüttüm biraz.
Yoksa kavga falan mı?
Üşüttük dedik ya.
Biri bir terbiyesizlik ettiyse...
Üşüttüm! Seni ırz düşmanı, vatan haini alçak! Nişanlıma göz diktin ha!
Kendine gel be, Allah!
Seni namussuz! Bu! Belediye teşkilatının yüz karası! Namuslu aile kızlarına göz dikersin ha!
Tövbe vallahi amirim! O bana evlenme teklif etti.
Sus ulan sus!
Ah!
Attıracağım seni belediyeden! Kovuldum bile! Siktir! Siktir lan, iş bul kendine! Sizin de dükkanlarınızı ikişer gün kapattıracağım!
Bok kapatırsın!
Ne?